Selamlar herkese. Bugün sizlere nefis bir yemek tarifiyle geldim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kızarmış patatesli, tavuk soteli nefis bir yemek oluyor. Hemen yapımına geçelim. Patateslerimi küp küp doğradım, baharatladım. Böyle gördüğünüz gibi güzelce kızarttım. Başka bir tavanın içerisine, e, tavuklarımı böyle önce baharatladım. Ardından birazcık sıvıyağ ekleyip tavuklarımı da koydum. Onları da güzelce böyle kızarıncaya kadar soteledim. Üzerine kremasını ilave ettim. Krema hafif kıvam aldıktan sonra e, kızarttığım patateslerin üstüne aktardım. Birazcık kaşar peyniri ekledim. Kapağını kapattım. Kaşar peynir eriyinceye kadar bekledim. Ardından üzerine birazcık da maydanoz serptim ve yemeğimiz servise hazır hale geldi. Ben yanında salata yaptım. Ee, çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.